Herkese selamlar. Mortal Kombat Mobile'in yeni bir bölümündeyiz ve takım savaşlarına hoş geldiniz. Hadi bakalım. Uzun süredir de bu videoyu çekmek istiyordum açıkçası. Size bayağı 1,5 ay falan oldu galiba. 1,5 ay önce falan ben bir tane video çekmiştim. Dedim ki takım savaşlarını başlatacağım. Haftada bir takım savaşları ile ilgili video atacağım diye takım kapıştırması yapacağız. Yine bu videonun altına istediğiniz takımı bakın, onu da açıklayacağım birazdan, ona göre dinleyin oraları da. Dinlemeden çünkü direkt şey yapıyorsunuz, hani tak diye yazıyorsunuz, o yüzden sıkıntı oluyor. Geçen videonun altına yazdığınız takımlardan en beğenilenleri direkt aldım. Faction Wars'ta şu an kapıştıracağız 5'li savaşlarda. Şöyle bir gelelim bakalım. Yine bu videonun altına haftaya için söylüyorum, haftaya yapacağımız takım savaşı için. En güçlü takım değil bakın. En eğlenceli, en güçlü, ne bileyim oynaması en keyifli, böyle ne bileyim anladınız siz işte, sürekli ne bileyim demeye başlayacağım salak salak. Hani vay eden böyle vay falan olduğumuz takımlardan yazarsanız güzel olur ona göre. Çünkü en güçlü takım dediğim zaman gidip direkt klasik takımını yazıyorsunuz. Hemen Mortal Kombat 11 takımını yapıştırıyorsunuz. En güçlü takım olmuyor aga. O keyifli değil. Hani en eğlenceli, en böyle oynarken haz aldığımız diyeyim. Hani öyle düşünebilirsiniz. Tabi genelde en güçlü takımlar en haz aldığımız takımlar oluyor ama ona göre siz olayı çaktınız. Böyle standdan çıkarmayan, ne bileyim işte üst üste kanatan, yakan, mesela şu anki takım öyle. Bu arada bu haftanın en çok beğenilen şeyleri, yani geçen 1,5 ay öncesinden aldığım için birazcık şey oldu ama Ahmet Girginer ve Himana'nın yorumları en çok beğenilmiş. O yüzden onların takımlarını hazırladım. Şu anki Ahmet Girginer'in takımı. Bana işte bu takımı söylemiş. Şu gördüğünüz karakterleri söylemiş ve Hanzo Hasashi'ye ben şey kattım. Blazes Life'ı kattım. Ekstra ekstra yakıp stun atıp üstüne böyle kudurtacak bir takım. Talents'ları da yakmaya göre ayarlanacak demiş. Onu da şöyle göstereyim. Tamamen böyle Fire, Poison ve Bleed üzerine kurdum bu şeyleri. Hani mega bir şekilde yakacağız karşı takımı. Ki çok da hoşuma gitti açıkçası verdiği takım. Çünkü keyiften kastım bu işte. Hani Assassin takımı yazıyor mesela adam. Hemen Lizard takımı yazıyor. Aga onlar zaten güçlü. Orasını biliyoruz da hani bunları bir şeylerle komplamak önemli. Sürekli standdan çıkarmamak falan mesela çok keyifli olaylar. Öküz gibi iyileşmek, ölümsüz olmak, bir sürü güzel takımlar var. Ona göre yazın lütfen. Çünkü ona göre yapacağım yani. Ve yine en çok beğenilen iki yorum kapıştırılacak. Takım savaşlarının olayı ne diye sorarsanız, bu kapıştırdığımda en çok hoşuma giden takım hangisi, dürüst bir şekilde söyleyeceğim bu arada. Net bir şekilde sıfır kayırmacayla. En çok hoşuma giden hangisi onu belirleyeceğim. Darılmaca gücenmece yok bu arada. Kocaman artık insanlarsınız yani. Hiçbir şekilde kayırmacı olmadığı için en çok hoşuma giden hangisi onu söyleyeceğim. Bu diğer takımın kötü olduğu anlamına gelmeyecek. Onu da söyleyeyim. İlk serinin ilk şey olduğu için videosu açıklamaları yapıyorum. Artık bir sonrakilerde yapmayacağım bunları. En beğendiğim takım bir sonraki haftaya kadar bu üye kısmında okuyorum yani isimleri. Orada ismi okunacak abi bir hafta boyunca. Bilginiz olsun. Öyle bir kıyak geçeyim istedim. Şimdi Şöyle takımımızın ekipmanlarını, karakterlerimizin ekipmanlarını bir göstereyim. Blazes Life var. Bunu ben fulllemedim. İlk öncelik olarak onu fulllemiyorum. Shadow Slash benim için daha önemli. O yüzden onu fullliyorum ilk başta. Bu da full. Ondan sonra büyük ihtimalle bunu fullleyeceğim diye düşünüyorum. Fire damage'ımızı falan öküz gibi arttıracak bu zaten. 10. yerim değil şu an ama efekti yine de çok güzel çalışacak. %55 şanslı umuyorum ki yakacağız. Scorpion'umuzda kanama ekipmanı kat demiş kankam. Hem yakacağız hem kanatacağız. Osurtacağız yani karşı rakibi. Mileena ablam zaten geldiğinde işini yapıyor olacak. Onu biraz daha böyle hani dayanıklı olsun diye Shang Tsung Stone'u verdim. Recovery'si de birazcık olsun istedim. Talents'ları da zaten gördünüz. Şimdi ufaktan başlayacağız. Hanzo Hasashi bu arada bende iyi durumda. Hanzo Hasashi'yi de yakıp direkt şeye gireceğim bu arada. Mortal Kombat 11 Scorpion'a gireceğim. Çünkü karşıda Assassin Jade var. Allah kahretmesin. İşte burada Liu Kang'imiz olsa mesela hiçbir sıkıntımız olmazdı. Hani Mortal Kombat 11 Liu Kang'le birlikte paramparça edebilirdik. Bakalım yaktık mı? Yaktık ve üçlü yakma şu an. Eriyişe bak abi. <laughs> 185 bin canlı karakter. Oğlum. <laughs> Çok güzel işte. Bak. Ben bunu kastediyorum abi. Ne güzel eridi bak. Mükemmel değil mi ya? Şöyle olarak çok keyifli işte. Hemen Hanzo'ya geçelim. Ve bu da üstüne yakıp kanatıp böyle of of of. Yakma kanama hasarlarımızdan hani aslında şey verilip yo bu gerçi Bleed onlar daha uzun yapmıyor değil mi? Onlar sadece debuff tarzı kalıcı debuffları şey yapıyorlar. Snare falan uzatıyordu şeyin Nightwolf'un ekipmanı öyle yapıyordu. Bak mesela çok kolaydı bu savaş. Harbiden çok kolaydı. Çok da eğlendim. Hani attığım kahkahadan bellidir zaten. Bilmiyorum, şu an yüzümde bir gülümseme var. Böyle takımları çok seviyorum ben abi, öküz gibi yakan. Çok daha güçlendirilen şeyler var bu arada. Fire damage arttıran aslında ekipmanlar vardı da onlara baksam mı ya? Valla Scorpion'a verilebilir sanki de. Bleeded Fan yerine falan verebiliriz. Bir bakayım, bir saniye hemen geliyorum ben. Aha da buldum abi. O ekipmanı da Mileena'ya veririz. Bak ateş %30 daha uzun sürüyor. Bak şimdi osurtacağız onları bak. Buraya şuraya hemen şeyi verelim. Şunu verelim. Zaten buradan unblockable falan alacağız. Fena değil. Yüzde bayağı yüksek olacak unblockable şansımız. Bu arada galiba ben bunu hazırladığımı düşünün. Daha güzel ekipmanlarım yokmuş bile. Hani buraya şeyi verebilirmişiz ya. Tanuki'yi verelim. Burada tamam. Şu an iyi gibi. Saurian Armor nedir ya? Yok yok, bunu vermeyelim. Dur hacı. Tinet'i verelim. Öküz gibi recovery'miz de olsun. Karakter kolay kolay ölmez diye düşünüyorum. Benim zırh yönünden çok zayıfım ya. Hesap çok zayıf abi zırh yönünden. Karakter yönünden bayağı iyi. Şu an klasik Goro'yu da fullledim. Bayağı bayağı güzel gidiyoruz. Daha hızlı yakacağız şu an. Hatta bir dakika bir daha bakacağım. Bir ekipmanlarımı bir yoklayayım, geliyorum. Bir saniye. Aha da bir şey daha buldum abi. Kanama, yakma ve bu damage over time efektlerinden alınan hasar %25 daha arttırılır diyor. Şimdi bunu Scorpion'a verebiliriz aslında. Red Hammer yerine başka bir şey katabiliriz. Bak bir dakika. Mega bir şekilde yakmak istiyorum. Red Hammer yerine başka bir ekipman bulayım mı? Block Breaker lazım. O yüzden şey yapacağız. Revolvers aslında buna verebilirim ya. Revolver Scorpion'da kalsın. İnanılmaz hızlı bir şekilde eritelim. Ona da şey verelim. Buraya da özel yetenek birliği iyileşme verebiliriz mesela. Onu kullanabilir gibime geldi. Aynen.
Şu an tamamdır. Her şey hazır mı? Oğlum nasıl yakacağız? Haddi hesabı yok. Ananı avradını. Oo. Bak şimdi bak bak bak. Neler yapacağız karşı takıma. Bak. Göya şeyler bunlar. Gerçi cripple yiyeceğiz ama hiç önemli değil abi. Hiç önemli değil. Aa, Liu Kang'i yalnız 30 milyon kere yakarsak <laughs> o birazcık şey olabilir. O birazcık sıkıntı olabilir. İyileşiyor çünkü yanma hasarından. Neyse bakalım. Şimdi Johnny Cage'in eriyişini görelim bakalım. Yanarsa eğer. Yandı. Şu an bak bir dakika. Bir komboyu bitiriyorum şu an. Bitirdiğimde %24 canlı. <laughs> Oğlum çok güzel lan. Vallahi çok güzel. Yalnız cripple yedik o biraz. Aa, Snare'deymişiz lan. Tamam, sıkıntı yok. Devam. Canım da yüksek ya. Hani 193 mi fena bir can değeri değil. Şimdi burada dikkatli olmamız gerekiyor. Şey çok uzun sürdü ya. Snare çok uzun sürdü. Şimdi bunu tamamlarsam o araya girebilecek. O yüzden gene de girdi. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Olur öyle. Snare çok rahatsız edici. Weak point atak girmiş. Ezik. Karşıdaki ezik. O yüzden değil mi? Weak point'in mi var senin? Ezik sene. Bakayım. Aynen weak point fulllemiş. Ulan şu takıma gerçi tamam ona fullenirmiş ya. Kardeş artık çıksam mı ya? He? Snare'ın niye o kadar uzun sürdü senin? Uzun sürdürme mi girdin Snare'a? Tamam. Sıkıntı yok. Zaten öldürdük anasını satayım. Hemen Hanzo'ya geçiyoruz. Böyle bir. Tamam. Oğlum. Allah Allah. Hanzo'ya geçiş efektini ben göremedim lan. Niye öyle oldu? Ölmez değil mi ya? Ölmez, tamam. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Şimdi Mileena'ya bunu öldüreceğim çünkü ölümden bir daha kurtaracak. Stun'ı. Kanka. Bir dakika. O ne oğlum? Hani senin giriş saldırına ne oldu? Bir dakika. Allah Allah. Anlamadım. Niye? Dur lan dur dur. Bir dakika dur ya. Tamam Mileena'dan önce target. Tamam. Oo bir dakika. Bunun ikinci pasifin ikinci kısmını ben bilmiyordum ha. Oo, çok fena yakıyormuşuz da ama abi ya saçmalığa bak şimdi ha, kudurtmayın beni. Tamam güzel iyileşeceğiz. Snare'ı yemedik ezik. Tamam. Bu arada friendship'i var. Hiç sıkıntı yok ama. Şu an acayip derecede gene yakmamız gerekiyor. Oo ekipman falan. Ha, gerçi friendship tamam okey. <laughs> Tamam. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Mileena'mız da öküz gibi iyileşiyor. Hiç sıkıntı değil. İstersen 3. yeteneğini gel at kardeş. Ölsem ne fark eder ki? Hatta ben sana atayım. Umarım şeyin dokunulmazlığın bitmiş olacak bunun sonunda. Güzel bitmiş. Güzel. Hani karşı takım öküz gibi güçlü olmasına rağmen pek bir şey yapamıyorlar. Çok kötü yanıyorlar çünkü abi ya. İnanılmaz yanıyorlar. Ki Mileena daha da fazla şey yapacak. Yakma hasarı falan uygulayabilecek. Scorpion'un ona geçsem aslında yakmayı arttırabilir miyiz ya? Bilemedim şu an. Yok ya, ekstra yakma vermez. Şimdi şey olur. Mileena'yı da fulllemek istiyorum. Ona da uğraşıyorum bir yandan ama pek kolay olmuyor. Yani kolay gelmiyor. Outworld paketi geliyor da ondan çıkmıyor abi. Klasik Goro'yu en son fullleyebildim.
Şöyle bir yakayım kanka. Sendeki yanmayı hemen 3'e çıkartalım. Oğlum nasıl eriyorlar, nasıl eriyorlar, şunlara bak ya. Bak yandaki hala yanıyor. Bak bak %40, 35, 30. Kendi kendine öldü zaten. Hala yanıyor. Uzun da sürüyor ya yakmamız. Öldü lan. Vallahi öldü. 2 tane 3 tane vurdum ya en fazla. Oğlum. Güzel ha. Yani şeyde kulede falan bunlar tabi biraz daha sıkıntı oluyor. Çünkü kulede <laughs> her boka yani resilience'ı getirdikten sonra birazcık oyunun suyu çıktı. Bak şimdi yap o enter atağını. Aynen. Allah Allah, az önce bunu yapmadı, gördünüz değil mi? Bug falan olmuş olabilir ya. Bazen bug'a giriyor böyle. Salak salak şeyler oluyor yani. Bu takımı çok beğendim. Çok eğlendim, öncelikle onu söyleyeyim. Hani gücü değil sadece, eğlencesi de mükemmel. Harbiden çok keyifli. Bayağı hoşuma gitti. Şimdi 4. savaştayız. Daha savaşacağız tabii ki. Beşer savaş yapacağım ikisini de. Ah! Oo, şimdi yakma bok gibi oldu bize. Bir de Mortal Kombat 11 takımı. Abo. İşte şimdi sıçtık abi. Şeyi acaba öldürebilir miyim ya? Biraz oynamam lazım ama. Şimdi Blazes Life çalışacak mı? Çalıştı, çalışmaz olur mu? Çifte mi yanıyorsun sen? Niye çifte yanıyorsun sen? Ne alaka lan? Bitirici combo yapmayacağım bu arada. İyileşiyor çünkü. Bir dakika bir dakika, sen nasıl çifte yanıyorsun lan? O ne oğlum? Ya hay %25'ine sıçayım be kardeşim. Allah Allah. Tamam. Mileena şimdi burada. Aha sıçtık. Hayır, snare yemedi. Güzel. Aa, saçmalığa bak lan. Aa, bu snare yedi mi? Yemedi. Ezik iyi. Tamam. Atma dur, atma atma. Kabal rahat bırak. Araya girme. Tükürürüm bacağına. Tamam. Tamam. Sen GG'sin galiba kanka. Bunu tek yemen lazım çünkü. Tamam. Şöyle hemen bir. Aa! Heh, tamam. Öldü. Ezik. Güzel. SP2'sini atıyor da dodge'ladık onu. Sıkıntı yok abi. Deathmark attı. Tamam, çıkarız. Hiç sıkıntı değil. Hemen bir yakalım. Curcunaya kaptıralım seni. Gerçi iyileşiyorsun değil mi sen yanmadan ama ona rağmen bir şey yapamıyorlar ya. Çok ciddi şu an sıkıntı çünkü. Ne hasarı tutabiliyor ne hiçbir şey yapamıyorlar. Baksana Revenant çalıştı ama yani Snare'da sürekli direniyoruz. %20 şansla iyi direndik lan bu arada. Vallahi bak Snare Resistance'ım da yok üstümde yani. Takım direnci veren bir ekipman var <laughs> bilmiyorum. Galiba öyle bir şey taktık. Çünkü çok ciddi %20 şansla 4 kere mi üst üste direndik? Aynen 4 kere değil mi? Çok fazla direndik be usta. Bayağı bir şeymiş yani. İyiymiş. Ekipman olabilir üstünde bilmiyorum. Şu an takıp takmadığımı yani yeni taktığım ekipmanların üst tarafını okumadım. Alt tarafını okudum sadece. Dot hasarı arttıranları. O yüzden yani şöyle bir geçeyim bakalım. O şu an yanıyor. Yan tarafta yansın. Sıkıntı değil. Zaten hepsi yanıyor olacak. Bak. Şuna baksana. Eriyip yok oldu oğlum ya. Aa, şeyi çağırdı. Ezik. Sana da diren... Oğlum biz bayağı dirençliyiz. Niye böyle? Bak şurada sadece şu var ha. Başka hiçbir şey yok. Şu. Ha şu. Başka hiçbir şey yok abi. Hiçbir direncim yok başka. Çok saçma lan. Bu ne? Bilmiyorum. Garip. Şöyle bir al. Şunu bir al oğlum. Tamam.
Hanzom güçlü benim ya. 15 evrim yaptım onu. Bayağı da iş yapıyor şeylerde. Faction Wars'ta falan bayağı iş yapıyor. Çok kullanıyorum onu. Her geldiğinde kesinlikle kullanıyorum yani. Çünkü çok hızlı eritiyor takımları. Bayağı bayağı şey seri bir de hani stun kombosuna, loop'una falan sokabiliyorsunuz. Şimdi bu takımda ben bayağı bir eğlendim. Onu söyleyeyim. Hani takımı 10 üzerinden puanım kaç? 9 abi. Harbiden 9. Eğlenceyle güçle birlikte karıştığında 10 üzerinden net 9'u var. Benim gözümde 10 üzerinden 9. Hemen diğer takıma geçelim bakalım. Evet, ikinci takımımızda Himana'nın takımı. Erron Black'li böyle Reptile'lı falan bir takım yazmış Himana. 50 seviyede kalıyor maalesef aynen. Şunlar çünkü Reptile'ın full de. Day of Dead Kitana'm şu an galiba evrim 6 mı? Bakayım mı? Evrim 10 gösteriyor da kardeş 10 değilsin işte ya. Yer değiştirdiğinde bir şey değişmiyormuş. Evrim 6 falan olması lazım diye biliyorum. Talents'larımı da göstereyim. Ekipmanları bu arada yazmamış Himana. O yüzden kendim ekipmanlar kattım. Ekipmanları siz yazabilirsiniz ama bende olan ekipmanlar yoksa kendi kafama göre katarım. Ona göre söylemiş olayım onu da. Çünkü bazılarınız hani yani en çok beğeni almayan yorumların arasında şeyler de vardı. Yani almayan bu da biraz şey oldu. Diğer yorumlar arasında ekipmanlar yazmışsınız ama bende olmayan çok ekipman vardı ona göre. Dark Mantle ekipmanlar falan yazılmıştı mesela. Onlar bende yok. Olanlardan katacağım yani. Alternatif ararım onun yerine. Balance'ları böyle ayarladım. SP1 SP2'ye odaklı gidelim diye normal buradan şey verdim. Buradan da tamamen hasar ağırlıklı gittim. Bir de şuradan iyileşme şeyini arttırdım ya. Kitanamız var ya, bol bol daha fazla iyileşelim diye. Ölecek olursak. Yalnız burada evet Sub-Zero kurtarıyor olacak. Erron Black'e ekipmanlarını gösterdim ben bunları. Neyse bir sonraki maçta hemen göstereyim. Erron Black'e Friendship ekipmanını verdim. Friendship'i en son yapabileceğiz ama şimdi değil maalesef. Sub-Zero gelirse onu hızlıca... Gerçi yok. Gerek de yok ya. Yeteneklerimizi belli bir süre beleş atabiliyor olacağız. Çünkü değil. Çünküsü yok. Beleşe şu an istediğim zaman gene atabileceğim. Çünkü şimdi bu ölürse iyileşeceğim için. Hani hiçbir önemi yok. Bir daha atarım mesela şu an. Canım %42 ama. Aa, Sub-Zero kurtarıyor değil mi? Tamam. Güzel. Sub-Zero niye kurtaramadı lan? Ha, Mortal Kombat'ın bir karakter değil. Tamam. Kafa güzel benim. Çok iyi. Bu arada güzel iyileşiyoruz ve karşı rakip şu an zehirlendiği için Reptile'dan dolayı öküz gibi hem iyileşeceğiz hem çok az kritik vuracağız. Tamam, perma kritik vuruyor olacağız. Hani vurduğumuz neredeyse her vuruş kritik. %80 çünkü kritik vuruş veriyor. Hani baya baya şey olacak ya. Ha, bak bu iyileşti. De aynen. <laughs> Hiç fark etmiyor. Bize ölmediğimiz sürece 150 milyon kere iyileşiyor olacağız. Ki şöyle de atayım abicim. Tamam, %88 fena değil. Öldüğünde bir daha iyileşeceğiz. Perma iyileşiyoruz baksana. Takımın canı şu an herhalde %100 falan mı? Bilmiyorum, bak kanama giriyor ama hani iyileşme daha fazla <laughs> olduğu için etkisi yetmiyor abi. Şu an ölürse bir daha iyileşiyoruz. Sonra bir daha Revenant çalışırsa bir daha iyileşiyoruz. Bone Shield çalışırsa bir daha iyileşiyoruz. Yani oy oy oy. Kitana'nın gücü ya. Valla Reptile'la birlikte Outboard takımları çok güçlü oluyor.
Hemen ekipmanları da göstereyim. Bu takım da bu arada çok eğlenceli. Bak tamamen random takımlar. Klasik Reptile, hiç alakası olmayan, birbiriyle alakası olmayan karakterler. Ama takım senaryosu bence çok güzel abi. Çok keyifli. Hoşuma gidiyor işte böyle şeyler. Ekipmanlar yine Erron Black'in klasik Friendship'i. Ekstra çok şey katmadım. Bu arada Tarkatan Gi yerine şuradan bunu kapatalım. Sorcerer's Tower'dan benim şeyim var mı diye baktım da Reptile'ın Brutality seti var mı diye baktım. Yokmuş abi. Maalesef çıkartamamışız. Artık bir sonraki ya Shiraraya Tower gelse var ya, aslında çok güzel olacak. Oranın ekipmanları bayağı iyi ya. Liu Kang'in Brutality'si falan var. Ben onu çok istiyorum da getirirler mi bilmiyorum. Şu an bir sonraki hayalim Elder Wind'i istiyordum. Elder Wind geliyor abi. Hayalim bir tanesi gerçekleşiyor şu an. Bir sonraki de Shiraraya. Shiraraya geldiğinde baya baya bir sevineceğim. Çok sevineceğim. Ve oraya çok fazla param gidecek gibi hissediyorum. Baya baya bir fazla param gidecek oraya. Kule ekipmanlarını, epik ekipmanlarını özellikle öyle bir para basacağım ki büyük ihtimalle oraya. Hani osurtacak o kule beni, öyle söyleyeyim. Şu an bu zehirlendi. Zehirlendiği için bol bol hasar vurabileceğiz buna. Çünkü çok fazla kritik vuruyor olacağız. Ve SP2'si Reptile'ın öyle fazla vuruyor ki. Şöyle hadi hocam. %75 gene fena değil. Bak inanılmaz çok vuruyor lan bu karakterin SP2'si. Çok ciddi çok vuruyor ve yani Sub-Zero'nun kurtarması aslında daha kötü onlar için ha. Harbiden. Bir daha takımım reset aldığı için HP reset alıyor. Regenleyip regenleyip duruyoruz sürekli. Sıkıntı o da. Yani baya baya bir sıkıntı. Tamam. Bak bu da öldü. Bir daha. Şu an %100 candayız takım olarak. Oğlum canım gitmiyor lan. Çok sıkıntı ya. Harbiden çok sıkıntı. Ve yani şu an niye bir daha iyileşmeye başladı durduk yere? Bir dakika. Neden devam etti iyileşmem? Anlamadım. O kadar hızlı iyileş... Bilmiyorum ya. Bir şeyler oldu orada ama beynim basmadı oraya. Ulan what the fuck? Neyse. <laughs> Biraz fazla iyileşiyor Regen Boost'u verince şeyden. Aslında ekipmanlardan var mı Regen Boost veren ya? Varsa o da verilebilirdi ha. Ve daha da fazla öküz gibi iyileşelim. Daha da fazla şey yapalım diye. Ki Reptile'da şey verilebilir. Zehiri daha uzun sürdüren ekipmanlar var ama ben genel klasik daha güçlü, hani klasik kritik setini verdim. Daha fazla hasar çıkartan seti elimden geldiği kadarıyla. Yani seçtiğiniz karakterlerin bende Brutality'si falan varsa, sen ekipman yazmadıysanız onları veririm ben. İşte Brutality, Friendship falan varsa hepsini veririm. Sıkıntı olmaz yani. Hadi bakalım. Şöyle vurayım kardeş sana. Takım çok güçlü ama bir öncekine göre daha az eğlenceli diyebilirim bak. Harbiden. Yani Erron Black çok <laughs> güzel karakter de ne bileyim bir garip geliyor ya. Şöyle bir al bakalım. Ben bir tek hantal hissediyorum ya Erron Black'i. Oyunun belki en güçlü SP1'ine sahip şu an ama yani öyle bir ihtimal var mı? Var abi ya. SP1'de hani 80 üst. Allah Allah. Blok. Bir dakika, senin SP1'in değil mi kardeşim? Tamam. Evet.
Makes it unblockable. Kardeş bir saniye. Özel yetenek 1'de %90 üzerinde attığınızda unblockable yapıyor. Hocam bir saniye. Az önce ben %96 attım ve blokladı. Salak mısınız lan siz? Bir dakika. Şu an zaten blokta değil. O yüzden bir anlamı olmayacak. 96 attım az önce ve blokladı ya. Bir dakika. Blokta kal. Oğlum bir blokta kal. Salak mısın sen de? Elin ayağın yok mu ya? Bir daha atıyorum. Oğlum az vurayım dur bari. Öldürmesin de. Şunu deneyelim ya. Tamam. Blokta kal. Blokta, salak mısın ya? Aa, kalmıyor lan blokta. İnatla blokta kalmadılar ya. Bir cana nasıl kaldın sen ya ayrıca? Demek ki bununki öldürücü vuruş değil şey birinci yeteneği. Lan ne garip bir olaymış ya. Vallahi 96 atmadım ben orada. Ben yanlış mı gördüm abi? İlk attığımda. 96 idi sanki ya. Neyse. İyi bakalım. Devam. Oo, karşı takım gene sıkıntılı takımlardan birisi. Bakalım aynı takım var karşıda şu an. Hangi takım daha rahatmış onu da bir görelim bakalım. Johnny, Liu Kang ve Strikeforce Scorpion'lu takım geldi gene. Şöyle bir görelim bakalım. Hangisi daha rahat ettiriyormuş bizi. Güzel. Şöyle bir al bakalım kardeş. Cripple'da vurduğum için. Bir tanesi öldüğü gibi zaten şu an hemen HP'mi yani ölmesine gerek bile yok. Canı %1 değerini gördüğü anda o şeyimiz çalışıyor ki zehirlendi şu an bu. Tamam. Aa, Cripple bozuyor bizi o umarım. Gerçi aynı değil mi? Aynen aynen. Hatta birebir aynı adam mı geldi lan? Bir ona... Abi bir dakika. Video sonunda bakacağım lan. Aynı adam geldi gibi hissettim. Sanki Scorpion'da ona Dark Mantle vardı. Weak point'li misin sen? Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Sen weak point'li misin kardeş? Aa yok bu değil lan. Farklıymış. Weak point onu fulldü. Yani. Bu arada canımız gitmiyor bile. Hani. <laughs> Oğlum bu ne lan? Sıkıntı ya. Şuna baksana. Ha. Aa bunda da friendship var. Ulan Allah Allah. Aynı adam değil ama. Bu arada şeyle beraber çok güçlü oluyor. Tag'in atakları yani şeyi bir daha tetikliyor ya. Friendship şeyinden stunt double'ından çıktığında bir daha friendship'ini tetikliyor. Bayağı bir güzel bir olay. Şey friendship diyorum. Tag'in atağını tetiklediği için Liu Kang bir daha cripple atıyor. Mükemmel bir olay ya. Bu arada şaka maka ölmüyoruz. Harbiden ölmüyoruz. Hiç yani. En ufak bir şekilde yani canımı %25 anca indiriyorlar. O da birisini öldürdüğüm anda %70-80'e geri çıkıyorum çok hızlı bir şekilde. İmkansız ya. Revenant falan çalışmaması lazım zaten. Herhangi bir şekilde ölümden kurtarmamanız gerekiyor rakibi. Yani mükemmel bir olay. Bilmiyorum. Çok keyifli ya şu olay. Karşı takım. Aa, klasik takımı. Oo. Zehir mehir her bok kendimize yansıtacak. Ama sadece kör şu an kör başladık. O biraz şey oldu. Yani şey vermiş galiba. Zehiri şu an bana yansıtsa bile fark etmiyor. Aslanı yansıttı. Ay ananı avradını ya. Erron Black yüzünden stun yedik, görüyor musun bak.
Yine körüz bu arada. 8 saniye geçiyor. Tamam. Blind'a karşı direndik ama Deathmark yedik. Bu bayağı bir kötü. Çıkamıyorum bu arada. Çıkabilir miyim kardeşim? Teşekkür ederim. Sen de şunu al bakalım. Creeper'ı bu arada bana yansıtabilir Creeper'ı. Oo, bu bayağı kötü. Tamam. Buna direnemezsin ama kardeş. Ya buna direnemezsin. Ha tamam, Revenant'ın çalıştığı için ben de iyileşiyorum. Eyvallah canım. Liu Kang nasıl öldü lan? Bir dakika. Ne? Liu Kang nasıl öldü oğlum? Ben... Lan? Onu öldürdüm mü ben? Hatırlam. Bir dakika. Nasıl ya? <laughs> Lan benden bir şey var. Oğlum birazcık açım ama o kadar aç değilim herhalde ya. Yok ya, o kadar halüsinasyon görmüyoruz değil mi hocam? Öyle bir şey yok. Tamam, bu arada bir daha iyileşeceğiz. Revenant'ı çalıştı Ezi'nin. Bayağı iyi. Poison immune olduğumuz için de bayağı bayağı şey yaptık. Güzel. Böyle bir geçiyorum acı. Ya hey hey hadi bırak. Bırak bırak hadi. Heh, tamam. Ezik seni. Tamam aynen aynen. Sana şunu ben dur bakayım. Tüm takımına mı Dark Mantle verdin? Ezik ne yaptın? Bunu da atamıyoruz artık canımız çok indiği için. Snare de atmış ezik. Neyse tamam, sıkıntı yok. Cripple'ı yansıttık ve şu an atamıyorum. Gene canımı öküz gibi indirdi. Fark etmiyor, iyileşiyorum yani. Her türlü iyileşiyoruz. %56'da durdu ama hiç önemli değil. Çünkü artık doğal special işimiz geldi. Hiç sıkıntı olmayacak bu durumda. 142 binle birlikte uğurluyoruz. Güzel güzel güzel. Harbi ölümsüz lan bu arada. Çok ciddi ölmüyorlar ha. Bir önceki takım çok fena hızlı öldürüyordu. Bu da ölmüyor. Hiç ölmüyor abi. Buna baksana. Revenant falan vermedim bir de yani. O da sıkıntı. Kendi Revenant'ımıza acaba şey oluyor mu ya? Gerçi yok. Onda şey olmuyordur galiba. Bir zahmet çalışmasın. Ekipman attı lan, bu ne? Normal savaştan ekipman atıyor mu ya? O da garip bir durmuş da. Bok parçası attı. Gerçi atması da olurmuş zaten. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Dürüst olmak gerekirse birinci takım benim daha çok hoşuma gitti. Bu takım 10 üzerinden 8-8.5 arasında bir yerde kalıyor. Ölümsüz olması çok güzel ama bana göre saldırı savunmadan daha önemli, daha keyifli. Gerçi önceki yani bu takımda şu an zehir dağıttığımız için öküz gibi çok da vuruyorduk. Ama önceki takımda daha çok eğlendim. Net olayım hacı. Ahmet Girginer'i o yüzden bu serinin şu anlık galibi ilan edebilirim abi. Aynen öyle. Yani isim okumada şu an Ahmet Girginer bir hafta boyunca okunacak. Bir hafta sonra bu videoyu attıktan bir hafta sonra, yani sonraki hafta içerisinde diyeyim. Tam bir hafta sonra olmayabilir çünkü. Araya bir video falan sıkıştırabilirim. Ben size bir tane daha video atıyor olacağım bu seriyle ilgili. O yüzden şeylerinizi yazmayı unutmayın. Takımlarınızı yazmayı unutmayın. En çok beğenilen takımı yapıyor olacağım. Dediğim gibi klasik takımı falan yazıp geçmeye çalışmayın. En eğlenceli takıma gitmeye çalışın. Öyle daha çok eğleneceğizdir diye düşünüyorum. Evet.
Bu video şimdilik bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gitmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Üye olan kankalarıma çok teşekkürler. Ali Arısoy, Mustafa Oncu, Fantasy Scorpion'u, Yağız Atlı, Default, Rockrek, Mete Kadıoğlu, Şişe Maverick, Soul Chamber, Ali Keng, CJ Borjan, Murat Poyraz, Okan, Emirhan Cülebok, Polat Kalender, Psycho Hippie, Rayzon, Göz Damlası, Onur, Keltoş, Şakan Ayranı, Biceps, Legax, TL Gameplay, Himana isim bulamadım. Ve takım savaşlarının birincisi Ahmet Girginer. Sana da teşekkürler kankam takımı yazdığın için. Hepinize destekleriniz için çok çok teşekkür ederim.